Ey merhametlilerin en merhametlisi, alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Senin gücün her şeye yeter. Sen her şeye kadirsin. Her şeye hükmeden hakimsin. Ey Allah'ım, ellerimizi yüce dergahına açtık. Bizi boş çevirme ya Rabbel Alemin. Bu dünyanın her türlü fitnesinden, belalarından, afetlerinden sana sığınıyoruz. Allah'ım, sevdiğin ve razı olduğun her şeyin sevgisini kalbimize koy. Sevmediğin ve razı olmadığın her şeyin nefretini kalbimize koy. Ya Rabbel Alemin, bizi nefsimizle baş başa bırakma. Şeytanın vesveselerinden sana sığınıyoruz. Alemlere rahmet olarak gönderdiğin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi yaşamayı bize kolay eyle. Ey Rabbim, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü sıkıntılarını gider. Amin.